Yanlışlardan bahsettim. Yani dostlarım, buradan, buradan yola çıkarak başarının da, ben başarının da şöyle bir tanımını da, başarı nedir? Başarının sırrı nedir? Bir tanımını da yapmak istiyorum. Hani canlı yayınımı kapatmadan önce benim bu başarı tanımım, yani bu alıntı değil, yaşadığım, yaşadığım deneyim ve tecrübelerimden yola çıkarak kafamda tasarladığım o eylemlerden, yapmış olduğum faaliyetlerden yola çıkarak bir başarı tanımı var. Onu da sizlere yine burada söylemek istiyorum. Yaşadığımız tüm zorlu süreçlere ve olumsuz durumlara rağmen kendi, kendi öz irademiz